Onu böyle çenesinden sevebilir miyim acaba?
Vallahi elini ısırabilirsin.
Çağırsana kızım.
Allah Allah. Yok canım. Ama çok tatlı yüzüşü var.
Yiyecek bir şey olsaydı yanımıza yanımıza gelirdi.
Hmm.
Ne güzel izliyorlar değil mi?
Evet. Yüzü de çok sesli, sesi de çok. Yap yap. Yap yap.
Düşer.
Var mı acaba?
Yaprak yemez onlar.
Bir şey vereceksin diye geliyorlar Suma'ya.
Sadece ekmek kırıntıları yerler ya da solucan.
Evet. Yemek vereceğiz zannediyorlar, bu tarafa geliyorlar bak.
Seni pis Ausländer. İnsan bir simit mimit bir şey getirir.
<laughs> Allah Allah. Yol gösteriyor bize bak.
Evet ama o kadar yol gidemez. Bacakları ufacık.
Yorulunca uçar.
Hı hı. Ama kanatları da yolulu.
Merhaba.
Eve götürelim mi?
Hayır, o burada güzel. Koparırsak ölür.
Bence de.
Onun yuvası burası.
Çok tatlı.
Gel.
Kim yetiştirseydi, kim yetiştirdiyse,
İşte doğanın bize sürprizleri bunlar.
kim yetiştirdiyse,
Bak güneş çıkıyor hemen.
Zeynep şu karşıda park var, oraya gidelim mi?
kim yetiştirdiyse buraya aferin ona.
Kendinden çıktı bence.
O adam mangal mı yapıyor orada?
Kim? Nerede? Hemen oturalım yanına.
Aa, şurada park var.
Duman tutuyor bak.
Oraya gidelim.
Nerede?
Hemen parkın önündeki aile.
Hemen yaklaşalım. Semaver de yakıyor olabilir.
Park var, oraya gidelim.
Tamam.
Bu çok zevkliydi çocukken, daha doğrusu. Biraz daha küçükken Muhammed ve Zeynep çıkarlardı. Düşmek yasak ona göre. Hadi, hadi hadi çık çık. Çık, bir şey olmaz, çıkarsın yukarı.
Baba çok zor.
Hadi bir dene. Adım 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 adım.
Lecker Cola. Yapabiliyordum ama.
Adım adım. Hızlı gitme. Evet. Şimdi sağ ayağın. Evet, o da olur. Evet. Hadi bakalım. Çok iyi. İşte bu. Aferin. Dikkat et, düşmek yasak.
Giderim giderim.
Hadi oradan gidebilirsin.
Giderim giderim.
Tabii tabii. Doğru yolu buldun. Şimdi solda yukarıya doğru tutun. Yukarıda da ağaç var bak. Önüne bak. He, o ağaca tut. Evet. Harikasın, harika. Sümeyye sakin ol.
Aklım çıkacak.
<laughs> Evet, harika. Devam et.
Şuraya in.
Einfach. Ich hab ein bisschen Angst. Siz göstermenize benim gerek yok. Ben tamamen biliyorum.
Ama çocuğun olduğu yerden gidersen şu tarafa çıkarsın. Öbür ipe tutun. Evet.
Ne kadar güzel yer yapmışlar.
Hayır hayır. Orası uzaklaşıyor çünkü birbirinden.
Biliyorum. Oradan böyle buraya gidiyor. Ama oradan da oraya geçebilirdim.
Hı hı. Oradan A'dan çocuğun olduğu yere.
Biliyorum, biliyorum. Bir dakika. Burası benim için çocuk oyuncağı. Hemen geç.
Zeynep'e bile çocuk oyuncağı gelen bir şey oldu Sümeyye.
Burada başka gidecek yer yok.
Devam et, devam et.
Bulabilir de
Wow.
Aferin kızım. Çok iyi.
Başka şey değil.
Benden iyi sallanıyorsun Zeynep.
Giderek böyle yapınca hızlanıyor.
Vorsicht. Çok güzel. Sümeyye ateşi yaktı adam valla. Burada bir mangal yakan adam var. Adı da Sven.
Bundan sonra o denen şeye gireceğim.
Çok merak ediyorum. Gideceğim birazdan yanına.
Hangi duygularım?
Şekerin düştü değil mi?
Evet.
Ateş kokusu da geliyor mangal.
Aynen iyice şey yaptı.
Eyvah eyvah.
Uçak geçti şuraya.
Hadi. Eve de çok.